Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Bakırköy'den çok felaket yorgundum. Yeni geldim gençler. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar öyle bir tane Bakırköy'ün müdürü okulda bir tane alarmın kullanmayacakları için bir tane pır dedektör vermişler. Şimdi kapı çalıyor. Bir gidip çıkacağım. Size videoyu inceleyeceğim gençler. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi hareket dedektörümüz geldi yeni bir tane AYDEDE ELEKTRİKTE şeyinin kablosuzu gençler. Kablosuzunun tanıtımı videosunu paylaşacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Onun içerisinde iki tane kalem pil bulunmakta, çalışmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi, şu anda gördüğünüz gibi bunların da onları des alarmları tanırlı tanımazdı. Onun da ben şu anda tanıtımı videosunu paylaşacağım. Şunun kapağını açtığımız zamanlarda şu anda böyle elimizi uzattığımız zamanlarda pır dedektör okumuyor. Kablosuz pır dedektörlerinde gelen ben öyle büyük ihtimalle de şöyle de belli bir süresi oluyor kablosuzun. Kablolu pır dedektörde de belli süreli olmuyor. Kablosuzu çünkü içerisinde pilleri kullanıyordur. Hep sürekli ışık yanarsa, hareket ederse her harekette ışık yanar, pilleri harcar, pilleri bitirir. O yüzden o kablosuz pır dedektörlerinin içerisinde gecikme süreli bir de şey yani zaman bir görmüş olduğunuz gibi yani belli bir zamanı yapıyorlar. Belli bir süresi, bir belli bir zamanları var. Yani belli süre bir zamanları var. Zamanları ayarlıyorlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi pır dedektörü kapağını açtıktan sonra kırmızı ışık yanmaya başlayacak. İçerisinde bulunan görmüş olduğunuz gibi şuranın içerisinde sabotaj var. Şöyle sabotaj olduğu için ne? Pır dedektörün üzerinde bulunan şöyle de bir kapak. Şöyle de buna bastırıyorsunuz. Bastırdığımız zamanlarda daha önce de eski zamanlarda Bahçeşehir, Esenkent, AYDEDE ELEKTRİK'te de 2018-2019'unda bizim okulun içerisinde alarm sisteminin pır dedektörlerimizi tanıtımı videosunu paylaşmıştım. Pronet'in hani. Şuradan da izleyebilirsiniz. Esenkent Bahçeşehir'de yeni okuldan sökülmüş pır dedektörler geliyor AYDEDE Elektriğe diye. Onu Esenkent Bahçeşehir'den de izleyebilirsiniz.
Hareket ettiğim zamanlarda sabotaj devreye girdiği için, çünkü böyle şekli hareket ettiğim zamanlarda kırmızı ışığımız yanmaya başlıyor. Karşımıza bulunmakta da görüyorsunuz. Kırmızı ışık yanmaya başlıyor böylelik şeklinde. Yani şurada da böyle arkasında bulunan böyle sabotaj switch'imiz var. Bastığımız zamanlarda pır dedektörü aldık. Şimdi bu videonun adı audio zil panelin tanıtımı videosu değil ama alarmı verdikleri için onun tanıtım videosunu çekmek istedim. Audio zillerini çektik yeterince de başka şeyler çekelim diye demiştik. Emir Öngörenlerden başka şeylerden diye çekelim demiştik. Böylelik şöyle bir okulun içerisinde bulunan kullanmadıklarında kablosuz pır dedektörü çıkmaya başlamış. Görmüş oluruz gibi gençler, kablosuz pır çıkmış. Onu müdür vermiş. Müdürden rica dire edebildik. Teşekkür ettik. Pırdan bizden içiniz yani hediye oldu gençler. Okulun şeyinin o alarmı çalışmıyormuş. Yani o yüzden pırları vermişler bana. Yani kullanmıyorlarmış. Onları da kullanmayacaklarmış. Benim gittiğim okulda şeydeki Bakırköy'deki gittiğim kurumun okulun müdürü sahibi kullanmayacakmış. Şimdi biraz bir pır dedektörü inceleyelim. Biz de daha önce de pır dedektör tanıtımı videosunu okulun orada çekmiştik. Şöyle pilleri, kalem pillerimiz şöyle de bir görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bastırıyorsun. Şöyle bastırdığım tık yapmaya başlamış. Üst taraf oturmaya başlamış. Şöyle çıkartıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir tırnaklar var. İki tane tırnaklar. Şunu da görmüş olduğunuz gibi. Desi alarm kablosuzu değil. Başka şey pır dedektör çekmek istedik. Şurada tırnaklar basıyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar şunu şöyle gayda gele bastırıyorsunuz ama şunu şöyle nasıl açıyorsun ben de bilmiyorum. Bunlar tırnak değil ya gençler. Bunlar başka şeyin gençler. Pilini değiştirmek için şuradan kapağı ittiriyorsunuz. İttirerek açıyorsunuz. Ama bu nasıl açılıyor ben de bilmiyorum gençler. Arkadaşlar şuradan bastırıyoruz. Şuradan bastırıyorduk. Şundan.
Zor çıkacak ama olsun artık yine de. Hani böylelik bir iş ulaşacağız. Arkadaşlar bu yalnız yemin ederim çok zor çıkacak yerinden. Oturdu tekrar. Oturmasın bir daha. Bak yine oturdu. Arkadaşlar dedektörün bir şey takılmış da niye bir şey takıldı yoksa? Dedektör zor çıkacak ama nasıl biri? Manyetik var içinde, gelen manyetikleri çekiyor gençler. İçerisinde manyetikleri var gençler. Ondan çekiyordur belki. Arkadaşlar ben de bilmiyorum ama şöyle bastırıyorsun. Şöyle bastırarak açıyorsunuz. Arkadaşlar şuradan bastırarak açıyorduk. Arkadaşlar şurada bir tane buton var. Şu butonu pır dedektörü kapağını yukarıya çekerek şöyle sensör çıkıyordur bulunmakta. İçerisinde bulunan sensör çıkmış. Böylelik görmüş olduğunuz gibi pır dedektörü bayağı. Pilleri de genellikle pillerde de şöyle gençler. Başka bir şey yani pil kullanmanızı hiçbir zaman ihtiyacımız yok buna gençler. Şöyle çıkartıyorsunuz yani. Yani bunları böyle kullanıyorlarmış.
Şöyle takıyorsunuz. Taktıktan sonra birazdan ışığın yanmaya başlayacakmış. Pilleri ters taktık gençler. Piller böyle takılması gerekiyor. Bakalım yanacak ışığı. Sabotaj'a tekrar basacağım. Bakalım yanacak ışığı. Arkadaşlar eminim öyledir. Artı genellikle yukarıda durması lazım. Kim? Artı, tamam. Şurada genellikle de tekitmeme genellikle. Pır dedektörü. Pır dedektörün tekitmeneyi tanımayı sağlıyor genel gençler. Yani pır dedektörü tanıyor. Evet arkadaşlar. Böyle kapağının içerisinde bulunan böyle bir tane sensör koruyucu kapağı çıkıyor gençler. Hareket dedektörünü kapatalım bakalım yanacak ışığı. Evet arkadaşlar. Gece olunca yanacak galiba gençler. Ha, şimdi yanmaya başlamış.
Şimdi çalıştı. Evet yani. Arkadaşlar, AYDEDE elektriğe yeni bir tane sensör gelmiş. Samsung'lar AYDEDE elektrik yazarsan çok sevinmeye başlayacağım. Umarım bu videoyu beğendikten sonra beğenin, kanalımı abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. AYDEDE elektrik yazarsan çok sevineceğim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.